Yepyeni videonun hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine futbol oyunu oynuyoruz. Muhammed Real Madrid yazmış. Diğerine Manchester City yazmış bir kişi de. Ama Manchester City yazan kişi bir like almış. Muhammed iki like almış galiba. Evet, öyle olmuştu. O yüzden Muhammed'in yorumu daha çok like aldığı için Real Madrid'e geçeceğim. on yedi numara olayım. Arkadaşlar bir de şuradan karakter düzenleyelim. Ben bakalım. Şöyleydi karakter. Ben bir kere bakmıştım. Düzeltilecekse şimdi başlıyoruz. İlk olarak uzun kollu mu kısa kollu mu? Bence uzun kollu değil kısa kollu daha çok yakışıyor bu adam. Krampon bu olsun. Eldivenimiz yok. Gözlüğümüz yok. Top gitme şeyi değişik olsun benim karakterimle. Hangisi benim karakter olduğunu anlayayım. Saç bu, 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 bu. Bu sonki güzelmiş. Arjun Speed'in saçı. Ama Ronaldo'yum. Şu da güzel ama bence bu. Bıyık olarak bu, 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 bu. Bu da güzel, bu da. Ben, ama ben daha çok Ronaldo'ya bunu benzettim. Şöyle de güzel oluyor bence ya. Böyle, böyle güzel olmadı da bu mu acaba? Ronaldo'nun o kadar koyu değildi bıyığı. Başladık arkadaşlar. Oyun şöyle arka, oyunda şey sıkıntısı var. Oyunu hangisinin ne oyuncusu olduğunu bilmiyorum. Yani oyuncuları bilmiyorum ben. Oyuncular yok oyunda daha doğrusu. Bilmiyorum, yanlış dedim. Girer mi? Girdi ya. Aynen. Oyuncular yok yani oyunda. Ronaldo'ya denk gelemezsiniz mesela. Bunun gibi oyuncular yok. Mesela karşımda Real Madrid varsa Real Madrid'de oynayanlar yok yani karşımda. O öyle. Madrid'deyim. Al bakalım. Tak. Arkadaşlar bu oyunda orta yapılmıyor, onu fark ettim ben. Geçen oynarken. Şöyle at ya. Efsane bir gol. Adım Kerem dört yüz iki. Adımın neden Kerem dört yüz iki olduğunu bilen, bilen varsa yorumlara yazsın. Belki videomda anlatmışımdır, bilmiyorum. İmkansız diyor. Güzeldi ama.
Yenmişiz. Ar kupa? Bu ne kupası ya? Kupa mupa diyor yani. Alırız inşallah da yani. Alamayabilir. Çünkü ne olacağını bilmiyorum. Madrid, Real Madrid, Madrid kırmızısı. Madrid'le Madrid kırmızısı. Bu ne ya? Hangisi benim ki? Bu benim değil galiba. Tıkıt. Bu benmişim. Ama o adama da vermemiz lazım. Dur şöyle yapsak daha iyi olur. Kendi adamımı atmaya çalışacaktım da neyse. Olmadı. Bizimki on yedi numaraymış. Unuttum. Bu kaç? on. Sana atalım. Niye sen alıyorsun ya? O kadar koşma. Pas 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 var. Ne yapalım arkadaşlar, atıyorum. Niye gol atamadım ki? Grup maçları diyor. Aa, Manchester City ile Real Madrid. İyi maç he. Yenebiliriz, yenine de. Kendine pas ver bakalım. Çok öyle şey yapma. Ama kendine, kendine pas vermeye oyunda. Niye alamadım bu arada? Şuraya atayım ben onu. Koş. Köşeye attım arkadaşlar bilerek. Buradan orta yapsın. Ortayı bekleyen biri de yok. Neyse gol. Arkadaşlar adımın Kerem, neden Kerem dört yüz iki olduğunu bilenler yazsın demiştim. Ama e, büyük ihtimalle çok yazan olmaz. Hmm, bilen yazsın ama Muhammed sen e, bu birkaç gün sonra yaz. Ben demeden yazdıysan da kaldır. Merak ettim. Bir videomda anlatmış mıyım? dört yüz iki benim sevmediğim bir şeyin numarası diyebiliriz yani. Sevmediğim bir şeyin numarası. Çekme şut. Girer mi ki? Girdi ya. Aynen gol. Aynen aynen.
Yendik, iyi oldu. Arkadaşlar bu futbol oyunu aşırı eğlenceli. Adı tabii Soccer Stars, yani benim kanalımda bilmeyen yok. Yoktur yani. İlk videomda mı ikinci videomda mı söylemiştim. Bu hangi takım? Bakmadım ismine ya. Bayağı koymuşlar yani bize. Sen kaç numarasın? on bir. Hadi on yedi, on yedi, on yedi bu. Benim değil mi bu? Aynen. Buraya atlayacak ama tutamaz. Çünkü ben golcüyüm. Daha gol atamazlar bence arkadaşlar. Alamadılar. Olsun, oradan çıkmaz. Aynen. Arkadaşlar bazen şans diyor ya. Buna şans deseydi yani orada adamın tutmasına. Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Girmeyecek ama denemekten zarar gelmez. Arkadaşlar işte böyle kendi yerimi hatırlıyorum ama sıkıntılı oldu. Hangisi benim? Sen miydin? Sen değilsin zaten. Arkadaşlar çok şansım vardı ama şansım gitti. Tak. Çıktı. Yanlarda bedava Soccer yazıyor. Bedava Soccer. Soccer Stars. Arkadaşlar bu arada o yıldızı alamazdım. Almaya çalıştım. Zaten üç bir koymuşlar. Hangi takımsa. Bari de yıldızı alayım. Evet, saldırınıza da. Kendim gol atacağım diye uğraşıyorum. Gel. Gel güzelinden bir gol. Gelecek ki. Orada da niye o çocuk koşmadı? Çocuk adam koş. Koş çocuk adam. Offside'ına. Al ben buradan şut mu çeksem? E, offside diyor. Mükemmelmiş. Güzelmiş. Ama gol değilmiş. Anlamıyorum. Hadi al, aldın yıldızı. Benim adama da geldi. Yıldız alamıyorsun ya. Heh. Heh be sonunda. Kendi adamımla gol atacağım diye arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi koş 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 koş. Ben biraz daha şuraya bakamıyorum ya. Ha, gol deneyeceğim. Nasıl ya? Kendim atabilirim bence. Bir daha atabilirim bence yani kendi önündeki topu kaptırmaz. Bence bir daha atarım. Buraya atacağım. Harika bir gol. Hadi bir tane daha pozisyon çıkar be. Hadi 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 hadi. Üf ya, kaybettik. Bakalım yeni krampon geldi mi, yok. Bakalım. Çeyrek finalmiş. Bu ne kupası ben bilmiyorum. Böyle göstermiş ama güzel bir kupaya benziyor. Çeyrek finale oynuyoruz. Yenmemiz lazım. Karşısında adını bilmediğim ve daha önce hiç duymadığım takım var. Çünkü futbolu oynamıyorum ve oynamıyorum. Oynamayı da bilmeyi de sevmiyorum. Oynamayı seviyorum. Yani yine de hiç bilmiyorum. Hiç. Şuraya atacağım. Gol. Bence bu bir dahaki pozisyonu verecek ve gol olmuş. Bizim değil onların tarafından demiştim de olmamış. Pas bak. İkili kafayla. Gol. Gol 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 gol. Bizim futbolcumuzun kendi bir sevinci yok mu ya? Hep başkalarının sevincini yapıyor. Mbappe yapıyor. Değişik Mbappe'nin sevincini gör görüyorum falan. Değişik. Bak şuraya sonra buraya. Nasıl kaçırırsın ya? Onu nasıl kaçırırsın? Kaçırdı ya. Kaçırıp duruyor. Tutama. Tutamıyor musun sen? Sen değişik misin? Güzel aynen. Bak bu değişik değil. Bu güzel oyuncu. Şuradan vereyim ben sana. Mükemmel bir pas. Mükemmel bir pas daha. Şuradan girmeyecek ama olsun. Orada arkada arkadaşım var diye gördüm ama. Harikaydı ama adam tutamadı ki.
Adam tutsa daha harika olacak. Güçlü bir gol. Doğru diyor. Gol yemedik mi? Şaşırtıcı. Normalde hep gol yeriz arkadaşlar böyle maçlarda. Arkadaşlar şu an ıı, gol atmak falan istemiyorum. Çünkü yıldız var benim. Ama bu gol gitti. Üf ya. Gol gol. Gol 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 gol. Arkadaşlar artık e, bir sezonu iki, iki video yapacağım. İki videoda bir değiştirilecek yani şey. Adı unuttum takım. Çünkü böyle olmadı. O kadar uzun olamaz yani videolar. Bakalım kaç golümüz var? elli. altmış sekiz bölüm, altmış sekizinci bölümde az. Videoya on, bu videoya elli, on, on like, bu bir dahaki bu videoya beş gün içerisinde on like gelirse profilimi böyle yapacağım. Güzel oldu ama olsun. Böyle yapacağım. Ya da böyle ya da böyle. Böyle en kötüsü ya. Profilimi böyle yapacağım arkadaşlar. Gelirse. Artık bir de değiştirmeyeceğim bunu. beş gün değil. Bu videoya on like, iki günde on like gelirse profilimi böyle yapacağım. Hiç değiştirmeyeceğim. iki günde on like. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Ben de bu videoda e, bayağı çok eğlendim. Bir dahaki videoda takım değiştireceğiz. Bu videoya sığdıramadım. Olsun. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Ve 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 ve. Şuradan bir şey yapalım arkadaşlar. Bye.